Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Mastardan çıkarılmasına şiddetle ihtiyaç duyulan kelimeler altı tanedir. Bunlardan birincisi fiili mazidir demiştik. Şimdi fiili maziyi göreceğiz. Fiili mazinin irabını, mebnilik durumunu, malumluk, meçhullük durumunu e, işlemiş olacağız bu dersimizde. Evet, hemen ibaremize bakalım. Ve emel mazi, fiili maziye gelince fela yahlü, o fiili mazi hali kalmaz, hali olmaz, kurtulamaz. Neden hali olmaz? Min en yekûne olmaktan, ne olmaktan? El fiilü fiil. Bu fiili mazi. Nedir olmaktan? Marufen malum olmaktan, ev meçhulen veya meçhul olmaktan. Malum yani faili belli olan, faili zikredilen, meçhul, faili belli olmayan, meçhul Türkçe'de de kullanıyoruz. Faili belli olmayan, zikredilmeyen anlamında. Evet, e, fiil maziye gelince, fiil mazi ise e, meçhul, yani bu fiil mazi malum ya da meçhul olmaktan hali olmaz. Gerçi sadece fiil mazi değil, bütün fiiller için geçerli. Evet, e, evet fiil diyor ya malum olur ya meçhul olur. Dolayısıyla fiil mazimiz de malum ya da meçhul olabilir. Peki nasıl olur? Malum olduğunda nasıl olur? Meçhul olduğunda nasıl olur? Fe imkanı eğer fiil mazi olursa, nedir olursa? Marufen malum olursa, yani faili belli olursa, belirli, bilinen bir kişi olursa, fel harfu harf. Şimdi irabını görüyoruz arkadaşlar. Nasıl harekeleyeceğiz? Daha doğrusu bunu görüyoruz. Öyle harf ki el ahiru, ahirki harf, son harfi. Neden o ahirki harf, son harf? Minel mazi, fiili maziden. Yine zarf-ı müstakar sıfatımız geldi. Evet, eğer fiili mazi malum olursa son harf, o fiil mazinin son harfi nedir? Mebniyün, mebnidir. Ne üzere mebnidir? Alel fethi, fethe üzere mebnidir. Nerede? Fil vahidi, müfrette, davet tesniyeti, tesniyede. Sevaün kâne, ister olsun. O e, müfret olsun. Nedir olsun? Müzekkeren müzekker olsun. Ev müennesen veya müennes olsun. Müzekker ya da müennes olsun. Müfret ve tesniyede fethe üzere mebnidir. İbaremizi okuyacağız arkadaşlar. Daha sonra inşallah çekimimizi yapacağız. Daha nedir? Bu son harf e, nedir? Mebniyün mebnidir. Alel fethi, fethe üzere mebnidir. Peki daha nedir? Vav atıf mezmumun matuf, mebniyün matufun aleyhtir. Yani son harften bahsediyoruz. Fiil mazinin son harfi daha başka nedir? Her zaman mebni midir veya fethe üzere mebni midir? Ee, evet. Ve mezmumun mezmumdur diyoruz. Ve mezmumun mezmumdur. Yani mebniyin üzerine atfediyoruz. Nerede? Fi cem'il müzekkeri cemi müzekkerde öyle cemi müzekker ki veya öyle müzekker ki el gaybi cemi müzekker gayipte nedir? Mezmumdur. Ve sakinün sakindir. Nerede sakindir? Fil bevaki, geriye kalanlarda. Geri kalanlarda da sakindir. Neden e, bu şekildedir? Neden o e, fiil mazi?
Min cemil ebvabi, bütün bablardan. İster sülasi mücerret olsun, ister rubai mücerret olsun, isterse ziyadeli bir bab olsun, fiil olsun. E, nedir? Bu şekildedir. Yani ister müzekker ister müennes olsun veya baştan toparlayalım. Evet, fiil mazi e, malum. E, fiil maziye gelince fiil malum ya da meçhul olmaktan hali olmaz. Yani bir fiil diyelim, genel anlamda anlayalım burayı o zaman. E, bir fiil ya malum olur ya meçhul olur. Dolayısıyla da fiil mazimiz de ya malum olur ya meçhul olur. Eğer malum olursa, eğer fiil mazi malum olursa o mazinin son harfi ister müzekker ister müennes olsun müfret ve tesniyede fetha üzere mebni, cemi müzekkerde mezmun, cemi müzekker gayipte mezmun ve geriye kalanlar da sakindir. Bütün bablarda diyelim, bütün bablarda son harf, bütün bablarda bu şekildedir. Evet, son harften bahsediyor şimdi arkadaşlar. Dolayısıyla bir son harfi şey yapalım. Bakalım, ondan sonra birinci harfe geçelim. Evet, şimdi bizim parmak çekimimiz var. Emsileden beri gördüğümüz, yine İsar'da, kafiyede zaman zaman kullandığımız parmak çekimlerimizi artık biliyoruz. Hatırlamayanlar tekrar emsile dersine bakabilirler. Emsile-i Muttaride dersinde fiil mazi çekiminde bunları anlatmıştık. Ketebe, keteba, ketebü, ketebet, ketebeta, ketebne, ketebte, ketebtuma, ketebtüm, ketebti, ketebtuma, ketebtünne, ketebtü, ketebna. Evet, manalarını da biliyoruz. Müfret, tesniye, cemi. Bu iki parmak gayip gaybe, yani yanımızda olmayan kişiler için kullanıyoruz. Bu iki parmağı da muhatap muhataba, yani karşımızda olan kişiler için kullanıyoruz. Burası da mütekellim, birinci tekil şahıs, konuşan kişi için, konuşmacı için kullandığımız, konuşmacı için kullandığımız parmağımız. Ketebe, o bir erkek yazdı. Keteba iki erkek yazdı. Ketebe o erkekler yazdılar anlamında bu şekilde e, anlamını veriyor idik. Peki irabına bakıyoruz burada, yani e, harekesine bakıyoruz daha doğrusu. Fiil mazimiz biliyoruz ki arkadaşlar mebnidir. Mebni ne demek? Şimdi ilk defa emsile bina okumuş buraya gelmiş arkadaşlar tabii ki bu terimleri bilmiyorlar. Onlar için e, iptidai anlamda biz bunları e, söylemiş olalım. Mebni nedir? E, kelimenin sonu değişmiyorsa eğer nedir? Ona mebni diyoruz. Yani ketebe her zaman ketebedir arkadaşlar. Ketebi olmaz, ketebi olmaz, ketebe ketebedir. Sonu asla değişmez. E, bu şekilde sonu değişmeyen, sonunda bir değişiklik asla olmayan kelimelere bizler mebni diyoruz. E, dolayısıyla fiil mazimiz de arkadaşlar mebnidir. Peki ne üzeri mebnidir? Yani fethalı mı okuyacağım, zammeli mi okuyacağım, sakin mi olacak? E, nasıl olacak? Şimdi onu anlatıyoruz. Şu dört parmakta ketebe, keteba, ketebet, ketebeta'da feta üzere mebnidir arkadaşlar. Ketebe, keteba yani müfret müzekker gayip, tesniye müzekker gayip, müfret müennes gaybe, tesniye müennes gaybe de feta üzere mebnidir.
B'ye bakıyoruz. Tabii ki son harfe bakıyoruz. Son harfimiz ne? B. Bakın hepsinde nedir? Fethalıdır. Cem-i müzekkerde arkadaşlar zamme üzere mebnidir. Ketebü şeklinde zamme üzere mebnidir. Geriye kalanlarda da arkadaşlar ketebneden itibaren hepsinde sükün üzere mebnidir. Ketebne, ketebte, ketebtüma, ketebtüm, ketebti, ketebtüma, ketebtüne, ketebtü, ketebna şeklinde sükün üzere mebnidir. Bu her zaman böyledir. Asla değişmez. İster sülasi olsun, ister rubai olsun, humasi olsun, südasi olsun. Yani ister dört harfli, beş harfli, beş harfli, altı harfli olsun. E nedir? Asla değişmez. Neymiş kuralımız? Fiil mazi dört yerde fetha üzere mebni, ketebe, keteba, ketebet, ketebeta. Cem müzekker gaipte zamme üzere mebni, vav'dan dolayı ketebü. Geriye kalanlarda da sükün üzere mebnidir. Ketebneden itibaren bunu bu şekilde not alabiliriz, kodlayabiliriz. Evet, ekrame, ekrama, ekramet, ekrameta. Mesela ifal babında nedir? Aynı. Mime bakıyoruz. Ekrame, ekrame, ekramet, ekrameta şeklinde fetha üzere mebnidir. Ekramü nedir? Zamme üzere mebnidir. Ekramne, ekramte, ekramtüma şeklinde de geriye kalanlarda da sükün üzere mebnidir arkadaşlar. Bütün çekimlerimizi bu mantıkla yaparsak çok daha kolay olacaktır. Yani son harfimize dikkat edeceğiz. Bu dördünde fetha yapacağız. Burada zamme yapacağız. Geriye kalanlarda da bu ketebne'de sükunu koyduktan sonra, cezimi koyduktan sonra bir daha hareke vermeyeceğiz arkadaşlar. Nasara, nasara, nasaru, nasarat, nasarata, nasar ne? Cezimi verdik r'ya. Bir daha cezimli bir şekilde devam ediyoruz. Nasar te, nasar tüma, nasar tüm, nasar ti, nasar tüma, nasar tünne, nasar tü, nasarna şeklinde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, burası bu şekilde. Evet. Ne dedik? Fiil-i mazinin son harfinden bahsediyoruz şimdi. Müfret ve tesniyede fetha üzere mebnidir. İster müzekker ister müennes olsun dedik. Gördük dört e, kelimeyi. E, cem müzekker gayipte zamme üzere mebni. Geriye kalanlarda da sükün üzere mebnidir. Bütün bablarda da böyledir. İster sülasi, ister rubai, ister ziyadeli bab olsun. E, fiil mazimizin son harfinin harekesi bu şekildedir arkadaşlar. Evet, devam edelim. Burada başka bir şey yok sanırım. Evet. Vel harfül evvelü sıfat mevsuf gelmiş tabii ki. Birinci harf, neden o birinci harf veya öyle birinci harf ki minhü fiil maziden birinci harf nedir? Meftuhun fethalıdır, üstünlüdür. Nerede veya ne olduğu halde meftuhtur? Min cemil ebvabi, bütün bablardan olduğu halde, yani bütün bablarda diyebiliriz. Evet, fiil mazinin birinci harfi bütün bablarda fethalıdır. İlla min ebvabil humasiyyi, ancak humasi bablarda müstesna. Evet. Ve südasiyi, südasi bablarda müstesna ama öyle humasi ve südasi ki onlar. Elleti o humasi ve südasi ki fi evveliha, evvelinde olan ne olan, başında olan ne olan, hemzetül vasli, hemze-i vasıl.
Evet, mazinin birinci harfi arkadaşlar bütün bablarda üstünlüdür. Ancak başında hemze-i vasıl olan humasi ve südasi bablarda müstesna. Evet, başında hemze-i vasıl olan humasi ve südasi, yani beş harfli ve altı harfli bablardan olan e, fiili mazilerde müstesna. Çünkü bunlar da esrelidir. Evet, bütün bablarda arkadaşlar neymiş? Birinci harfe feta veriyoruz her zaman fiili mazilerde. Ne diyoruz? Nasara. Nunu ne yaptık? Fetaladık. Ketebe. Fetaladık. Darabe. Fetaladık. İşte ifalden ekreme diyoruz. Fetaladık. Ferraha. Tefilden fetaladık. Gatele diyoruz. Fetalıyoruz. Yani bütün bablarda e, nedir? Birinci harf üstünlüdür. Ama başında hemze-i vasıl dediğimiz bir hemze varsa o zaman nedir? Esrelidir. Çünkü hemze-i vasılın harekesi esredir. Ne deriz? İnkesera. İnfial babından inkesera esreli. İstahrace esreli. İhranceme esreli. Değil mi? Başında e, hemze-i vasıl olan kelimelerde nedir? E, mazinin birinci harfi esrelidir. Ama onun dışında, yani başında hemze yoksa, hemze-i vasıl yoksa, vasıl hemzesi yoksa o zaman birinci harfimiz her zaman nedir? Üstünlüdür arkadaşlar fiili mazilerimizde. Evet, bu şekilde fiil mazinin son harfini ve ilk harfini gördük arkadaşlar. Ee, İrab yönünden bunu gördük. Yani nasıl harekelememiz gerektiğini öğrenmiş olduk. Ee, burada kalsın. Hemze-i vaslı inşallah ayrı bir videoya bırakmış olalım. Ee, çünkü hemze-i vasıl konusu önemli. Hem sınavlar açısından hem e, Kur'an-ı Kerim Arapçası açısından, okunuşu açısından. O yüzden başka bir videoya bırakalım. Şurada malum ve meçhulü kısaca tekrar hatırlayalım. Binada görmüştük. Malum ne demek? Faili belli olan, meçhul faili belli olmayan. Aslında fail, yani faili zikredilen, zikredilmeyen şeklinde de tanımlayabiliriz. Çünkü her zaman fail bilinmediği, yani belli olmadığı için zikredilmemiş değildir. Bazen mütekellim bunu söylemek istemez. Yani fail ya bilinmediği için söylenmez ya da söylenmek istemediği için de söylenmemiş olabilir veya çok bilindiği için de söylenmemiş olabilir. Bunu binada anlatmıştık. Nasara Zeydün Amran. Zeyd Amr'a yardım etti. Yardımı yapan kim? Zeyd. Nasara öyleyse nedir? Malum bir fiildir. Yani e, işi yapan nedir? Fail nedir? Bellidir arkadaşlar. Mesela huliga şeyün. Huliga yaratıldı. Şeyün. Her şey yaratıldı dediğimizde e, yaratan kimdir? Allah'tır. Burada da çok belli, çok meşhur olduğu için mesela hasfedilmiştir. Yani meçhul gelmiştir daha doğrusu. E, failimiz zikredilmemiştir. Halegallahu şeyen demiyoruz da mesela huliga şeyün diyebiliriz. Yani burada da çok meşhur olduğu için e, fiilimiz meçhul gelmiştir. Yani dolayısıyla E, fail e, zikredildiği zaman biz buna malum fiil diyoruz. Zikredilmediği zaman ona meçhul fiil diyoruz. Mesela kesera el veledü ezzücace diyelim. Kesera kırdı. El veledü çocuk, ezzücace camı kırdı dediğimizde camı kıran kimdir? Çocuktur, bellidir. Dolayısıyla kesera malum bir fiildir. Etkin e, bir fiildir. E, faili bellidir, zikredilmiştir. Ama e, küsira zücacü desem, cam kırıldı desem, e, camı kıranın kim olduğu ya belli değil ya da ben belli de olsa söylemek istemiyorum. Yani bir şekilde faili zikretmiyorum. E, dolayısıyla bu nedir? Meçhul fiildir diyoruz. Ezzücacü ne oluyor? Naibü fail, fail vekili olmuş oluyor. Cam kırıldı, kırılan cam. Ama kıran kim? Çocuk. Ama çocuk zikredilmiş mi? Edilmemiş. E, belki de bilinmediği için zikredilmedi. Dolayısıyla e, nedir? Küsira faili zikredilmediği için meçhul bir fiildir arkadaşlar. Böyle bir ayrım yapıyoruz Arapçada. Yani Türkçe'de olduğu gibi, diğer dillerde de olduğu gibi aslında. Evet, etken ve edilgen olarak e, bu şekilde ayırmış olduk. Evet, malum olduğu zaman fiil sonunun, sonundaki harf e, dört yerde fethalıdır, bir yerde zammelidir, geriye kalanlarda da cezimlidir. Birinci harf her zaman fethalıdır ama başında hemze-i vasıl dediğimiz bir hemze varsa, hemze-i vasıl esreli olduğu için o zaman ne olur? Fiil mazimizin başı esreli olur. İnkesera, istahrace gibi. Ama diğerlerinde ferraha, gatele, tefeale, tefaale hepsinde birinci harf fethalıdır arkadaşlar her zaman. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemze-i vasıldan görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.